Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Evet arkadaşlar, yeni bölümden herkese selam. Bu bölümde ne yapıyoruz? Bizim ninjalar burada kasılmaya devam ediyor. Bak 14 level olmuşlar. Bir iki orada okey falan var da. Buna tıkladım arkadaşlar. Tıklamışken bu arada artı 6 yaptım şöyle 4 tane. Biraz sinir oldum ama yaptım yani, başarabildim. Şimdi onlar kasılırken ben de buralarda takılıyorum arkadaşlar. İşte elmas, abonos falan buralarda vardır. Bol bol. Onlar kasılırken bir yandan da ben böyle farm yapayım dedim. Hani ufaktan bir farm olsun. Bize bir gelir kaynağı olsun. Hatta ne yaparız? Metin bulursam metin de keserim. Videoda da bunları da gösteririm. Bir yandan da arada ninjalara bakarız. 18 olduğunda zırhlarını takarız falan. Şu arkadaşlar PM atmış. Bir muhabbet edeyim ben. Ondan sonra videoya tekrardan girelim. Devam edelim. Farmlıyoruz arkadaşlar. Evet beyler, şöyle yere düşmüş biraz itemleri topladım. Bak hala var. Bizim ninjalar. Ayrıca burada bir iki tane daha çar var. Fark etmez. Kimse hile olmadığı için almadıkları itemleri alabiliriz. Sıkıntı yok. Bizim ninjalar burada 10 numara kasıyor. Şimdi bakalım. Sema elbisesi. Şöyle kenara geçelim. HP yok, bir şey yok. At yere gitsin. Sevgi elbisesi. At yere gitsin. Şimdi süs eşyası aldım iki tane. Güzel, pazara koyabiliriz. Kolye at yere gitsin. Hiçbir şey yok. Bu kolyede de bir şey yok. Çanda da zeka yok. Bunda ne var? Ork var, büyü var. Yani zekalı olsa şaşardım zaten. Bakırçan. Bunda da bir şey yok. Demir plakada da bir şey yok. Tek karımız şuradaki süs eşyaları oldu. Geri kalanını attık. Tekrardan geleyim. Bak okey kart düştü, adama düştü. Neyse, almazsa alırız. Yapacak bir şey yok. Orman kanunları yani. Bu arada şöyle de bir çirkin mi çirkin bir civcivimiz var. Seviyorum bunu ya. Neyse civciv sen burada dur. X bonusu var onun, işimize yarayabilir. Şimdi ne yapıyoruz bakalım. Şu okey kart koleksiyonunu da alalım. Toplam kaç? 23 tane. Bununla birlikte 24 oldu ve birleşti arkadaşlar. Okey oynayacağız şimdi. Oynayalım. Ha, hiç beklemeden oynayalım. Bizim çarlar kaç? 15 level oldu. Güzel. Onlar orada devam etsin. Biz şöyle köşede okey oynayalım. Biraz düşünüyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Vallahi taktiğim maktiğim yok. Bam bam bam. Giriyoruz hemen. Hatırladığım kadarıyla oynayacağım. Evet. 6, 3, 5 gelse 5, 6, 3'ü atabiliriz. 3, 4 ama bir dakika. 8, 3'ü atalım buradan. En şeyi o. Evet. 6, dur lan onu atmıyor. Şöyle 6, 7, 8. 6, 7, 8 yaptık. 100 puanı kaptık. 4, 5, 8, 3 bunu atalım.
Ne gelmesi lazım? Bu da olmadı. Bu da olmadı. Yapma. Al, dur atma. 6, 7, 8 böyle yapalım. 160 puan oldu. Bir şey çıkacak gibi gözükmüyor şu an ama hadi hayırlısı. Şimdi 2 tane 2 var. 2 3 gelirse 3 4 5 yaparız zaten. Şu 2 at gitsin. 7 geldi. Ulan be. Mecbur 7'ye atmayalım ya. 7 de atılmaz ki. Atılıyor mu 7 acaba? Şimdi 3 gelirse mavi 3 gelirse bunları birleştireceğim. Ya da herhangi bir 3 gelirse bunları da birleştirebiliyorum aslında. Ama ben düşük puanlı olanı atayım ya. Bak 6 7 5 6 7 de yapabiliyoruz. Farklı bir renk gelir belki. Yani sarı gelir. Evet 5. Dur dur. 5 6 7. İstediğim geldi. Güzel 90 puan verdi. 3 4 5. Şimdi 3 tane kaldı elimizde. Farklı renk. Boz anasını satayım ya. 30 puan. Yapacak bir şey yok. Gelmez çünkü bir daha öyle bir şey. 4 4 5. Çok kötü bitti ya. Yani bir 3 olsaydı. İlk baksana 4 4 5. İlk, ya bir 3 olsaydı bari şunu yapsaydık. 280 puanla gümüş alıyor muyuz bilmiyorum. Şöyle bitir. Gümüş aldık. Güzel. 5M ediyormuş burada zaten bunların piyasası. Dursun abi ya dursun. Belki biriktiririz ileride toplu olarak açarız. Bu arada ekranın kenarından gördüm. Okey kart düşmüş. Hemen onu alalım. Hemen onu alalım. Yamyamlar dolanıyor abi burada. Bizim gibi birkaç tane daha yamyam var. Kendime de yamyam diyorum. Hani kimse yanlış anlamasın. Yamyamlık yapıyoruz işte. Topluyoruz. Turkuaz elbiseye bakarız. Belki EP falan vardır. Şamanımıza aktarırız. Onun dışında da farklı da bir şey düşmemiş. Şu okey nerede? Okey'i de şöyle arkaya bir yere alalım. Bir tane de yerde şey buldum arkadaşlar. Kayın kütüğü buldum. Yutnori olan. Bir tane buldum şimdiye kadar ya. Anlamadım. O da bunlara düşmedi zaten. Şurada bir tane 30 level ninja var. O da o tava bırakmış bizimkiler gibi. Ona düşmüş. Şaşırtıcı yani. Yani okey o kadar düşüyorsa bu niye düşmüyor? Rüzgar 4. Bir işe yaramaz. Aa burada okey var. Güzel. Bizimkiler de düşmüş olabilir. Turkuaz at. Bunu at. Başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şu kolyeye de bakacağız. Burada ben böyle bayağı yamyamlık yapıyorum. Şimdi şu kolyeye bakalım. Birlikte bakalım. Bak başkasına düştüğü için bir şey olma ihtimali var diyecektim. Yokmuş. Yokmuş abi. Bu çarları bırakalım. Ben şöyle bir tur atayım. Belki bir maden bulurum. Maden kırarım. Metin bulurum. Metin kırarım. Dolanalım. Farmımızı yapalım. Arkadaşlar az önce burada vahşi uzman kestim. Vahşi uzmandan dol düştü. Hiç de düşeceğini beklemiyordum aslında. O yüzden hiç videoya falan girmedim. Geçerken keseyim dedim. Kesinlikle düşmez zaten dedim. Dolunayımız düştü arkadaşlar. Şöyle 3 ortalama 4 beceri. Bir şey değil. Çöp denebilecek düzeyde ama olsun. Bu arada Yutnori için yapılan şey neydi bu? Kayın kütüğü. Kayın kütüğünü geçerken sağdan soldan özellikle bakıyorum. Mesela hileler şurada çok fazla var. Hilelerden değil de özellikle böyle hile olmayanlardan topluyorum. Ne oluyor lan?
Hadi oğlum. Neyin hazırlığı bu? Özellikle arkadaşlar hile olmayanlar otomatik hava bizim gibi bırakmışlardan topluyorum arkadaşlar. Seni savaşa davet ediyor. Doluna bakayım kan. Ya oğlum yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin ya. Kanka olduk 2 dakikada. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben devam ediyorum toplamaya, takılmaya. Bak burada kayın kütüğü var. O kayın kütüğü var. Burada hile mi varmış? Ama kimse yok burada abi. Bunları alırım. Ulan bunlar mı lan? Oğlum 16 lira burada kesemez. Neyse arkadaşlar ben gideyim metin keseyim en iyisi. Başımıza iş almadan buradan uzaklaşayım. Artık o aldıklarımda hilenin ise selam GM'ler. Merhaba diyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Bir tane de alalım yani. Bilmiyorum. Hilenin de olmayabilir çünkü görmedim. Sıkıntı yok. Aa elmas. Gitmeye gerek kalmadı arkadaşlar. Ben burada elması kırmaya devam ediyorum. Artık o aldığımız bak aklıma takıldı ama yere de atamıyoruz ki bu anasını satayım. Şu hepsi gider dur lan. Bir tane aldık değil mi? Atamıyoruz ki anasını satayım. Aldık bunu da. Sonradan gördüm bile ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. O kadar bir tane de sonuçta yere düşmüş item. Özellikle başında bekleyip toplamadığım için bir taneden bir şey olmaz diyorum. Bak bir tane daha düştü. Bunları alma. Bunları alma oğlum. Bunları görme. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz madenimizi yapmaya devam edelim. Bir yandan çarlarda kasılıyor ninjalar. 16 level olmuşlar. Güzel, 18'e az kaldı. Hatta 17 olmak üzereler. 18 olsun, zırhlarını da takalım. Sonra çat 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 diğer tarafa atacağım. Biraz daha yüksek slotların olduğu yere. Orada devam edeceğiz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi yardırıyorum. Birkaç tane okey kart koleksiyonu düşmüş. İnşallah başka biri almadan onları alacağım. Gördüm hemen koşa koşa geldim. Şurada bir tane var. Onu al. Kaç tane vardı ya? İsim süreleri de şey olmuş olabilir. Dolmuş olabilir. Ha, burada da var bir tane. 2. Kurdeleleri de alalım. Ha bak burada da var bir tane. 3. Güzel, 3 tane falan da kaybımız yok diyebilirim. Şöyle sevgi elbisesi, yeşim taşı, çan, bunları bir alalım bakalım bir şeyler var mı? Şurada bir kurdele daha düşmüş. O kurdeleyi de alalım. Çanda bir şey yok. Şuraya atalım. Elbisede de bir şey yok. Onu da oraya atalım. Burada duracağım arkadaşlar. Yani fazla uzaklaşmayacağım az önceki gibi. Çünkü uzaklaştığım zaman bunları toplayamıyorum. Bunlardan oluyoruz yani. Şimdi burada tekrardan devam ediyoruz. Evet, düşenler başında bekliyor adama bak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere hepsi 18 level oldu. Hepsine artı 6 zırhları verdim ve az önce gösterdiğim bölgeye bıraktım. Şimdi koydum arkadaşlar. Direkt videoya girdim. Hepsini artı 6 zırhlar üzerinde. Şimdi bunlar burada devam etsin. Benim aklıma bir şey geldi. At madalyonum da var. Ben niye at görevini yapmıyorum?
Değil mi? Gideyim bir at görevini yapayım. Bir atımız olsun. Zaten atı bir de level atlattıkça STR'de de bir at üzerinden vuruşlardaki STR'de artış var diye bir yerde gördüm. Hiç dikkat etmemiştim daha öncesinde. Hani öyle ufak şeylere takılmıyordum derken burada bir kıskançlık metni görüyoruz arkadaşlar. Kalkan nerede? Tak kalkanı. Bir de şuradan bir tane de yeşil iksir. Ben bunu bir parçalayayım arkadaşlar. Bakalım, bakalım ne çıkacak içinden. Şu hile var mı? Hile mi o? Yok. Hileymiş. Neyse yapacak bir şey yok. Biz bunu bir patlatalım arkadaşlar. Ondan sonra gidelim at görevini alalım. Patlatınca bir videoya gireyim. Ondan sonra sizlere göstereyim neler düştü, neler düşmediğini. Ondan sonra gidelim at görevini alalım. Bir at görevimizi yapalım. Evet beyler, metin patlamak üzere. Şöyle KS'ci bir genç bir arkadaşımız da geldi, bir de KS atıyor. Daha çok slot çekiyor. Yatmamıza neden yok, alamaz. Sıkıntı yok. BK ona düştü. Savunma artı 2 düşmüş bize. Ha, o da iyi. Savunma artı 2. Şunda da bir 12 zeka vardır belki. BK'ya attı. Bir alalım. Şifa BK. Hiç sıkıntı yok. Çöp möp fark etmez. Aa, burada da bir siyah metin var. O ona da gel vur. Ona da gel vur. Tamam mı? Siyah metne de iki kişi keselim. Çok güzel. O tarafa gidiyordum. Sen niye buraya geri dönüyorsun ki? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Zaten hani oyunun kuralı oldu artık. Eskiden bir KS olayı vardı hani metine dalınmaz falan filan. Artık öyle bir şey yok yani. Ben de gördüğüm yerde dalıyorum. Artık nedense hani kimse onu umursamıyor. Herkes kesiyor. Çünkü hilelerden dolayı biraz da. Çünkü sen keserken hile de geliyor buraya kesiyor. Yani insanlar alıştı artık bunlara. Bakalım bundan ETF düştü lavuğa. Başka bir şey düşmedi. Şimdi gidelim at görevini alalım. Sizinle birlikte bir at görevini yapalım. Bu arada farm peşinde değilim. Yani önüme çıkarsa metin ama keserim. Affetmem. Bu arada ninjalar kasılıyor. Canlarına bakıyorum. Canları gitmiyor. Gayet güzel. Ne yapıyorsunuz la burada? Neyse arkadaşlar. At görevini almaya adım adım gidiyoruz. Videoyu hiç noktalamayacağım. Seyis'e geldik zaten. Seyis'e geldiğimize göre. Reis. Atımı almaya geldim. Şimdi. Şöyle bir şey gördüm arkadaşlar bir videoda. Adam atının levelini yükseltiyor. Atın levelini yükselttikçe şuradaki STR'si artıyor. Ata binip indiği zaman. Şu an bakın bizde hiçbir farklılık yok. Ben de bunu test edeceğim arkadaşlar. Daha önce hiç dikkat etmemiştim oraya. At sürmek istiyorum. 30 dakikada 20 tane yabani okçu öldür diyor. Öldürürüz. Hiç fark etmez. Öldürürüz hocam.
Hızımız şu an çok kötü değil. Yok, hareket hızı var mı? Yok, saldırı hızı altın. Böyle bir 60'lık mor iksir basalım. Kalkanı da çıkaralım. Hızlı hızlı gidelim. Zaten bu görevi yapamayacaksak artık bu oyunu oynamayalım yani. Neyse arkadaşlar, gideyim ben görevi yapmaya. Biraz keseyim. Kestikten sonra videoya girerim. Yine gösteririm size ne kadar kaldı falan filan diye. Şöyle görevlerden de nerede o görev? Yan görevler mi? Oyun görevlerindedir o ya. 20 tane kalmış. Şu da şöyle kenarda dursun. Oradan da bir yandan bakarız. Hadi başlayalım. Dur, birinci videoda keseyim. Vardır hemen şurada. Hemen şöyle. Şöyle birinci videoda keseyim. Geri kalanını video dışında keseyim arkadaşlar. Hop, bir tane eksildi. Hadi bakalım şimdi devam etmeye. Hepsini kesmeye. Arkadaşlar şöyle son bir tane kaldı. Onu da sizinle birlikte keseyim. Bu arada bir tane de GB'ye düşürdüm yabani okçulardan. Şöyle 11 ortlu çıktı. Olsun. Bu da 3 ortlu ve görevi bitirdik. Seyis'e geri dönüyoruz. Hadi bakalım. Ne? Envanter genişletmesi aktif diyor. 30 dakika sonra. Abi 30 dakika sonra o aktif. Şimdiden ana baba günü burası ya. Yani aktif olduğunda zaten burada Metin'in M'sini böyle havada keserler böyle. Yere düşmeden keserler ya. Aa, kayın kütüğü. Kayın kütüğü. Ulan böyle de hile olmaz lan. Ben bunu normal adam sandım. Böyle de hile olmaz ya. Adama baksana, kostüm bile almış ya. Bırak ya, bırak, çık çık ya. Çık. Çık önümden. Yani biz var ya şu kayın kütüklerinden ban yemezsek başka da bir şey olmaz ha. Lan adamı gördüm hemen kaptım. Kostümlü falan diye dedim, hile değil. O adama bak, kostüm. Eldiven de almıştır. Adam bayağı yatırım yapmış kardeşim. Neyse uyuz oldum. Boş ver. Bu konulara fazla girmeyelim. Bu konuları fazla açmayayım. Saldırgan kaplanın dişi. Geç. Şimdi at görevimizi de yaptığımıza göre arkadaşlar. O bu arada iki tane okey koleksiyon kartı düşmüş bizim ninjalara. Yarın. Aynen yarın almaya geleceğim. Sıkıntı yok. Ben şimdi gidiyorum reis. Okey koleksiyon kartları düşmüş bizim ninjalara. Hemen şurada onlar. Onların yanına bir gideyim, onları alayım. Neyse arkadaşlar şimdi sizi sıkmayayım. At görevimizi de tamamladık. Ben gideyim ninjalarımın yanına. Düşen okey koleksiyon kartlarını toplayayım. Şu an iki tane görüyorum. Hadi bakalım orada görüşelim. İnşallah başka biri almamıştır diyerekten geldim. Henüz kimse almamış. Yok olmadan hemen biz alalım. 1, 2 tane aldık. Ayrıyetten şurada bir deri ayakkabımız var. Bir tane de şurada altın bezeli ayakkabımız var. Bakıyoruz. Bak bir dakika sonra gelsem başka biri almıştı. Şöyle altın bezeli de rüzgar var. Dursun, belki bunları artı basıp satarız. Deri ayakkabıda da SP20. SP20 ne lan? At yere gitsin.
Bunların başında bekleyelim arkadaşlar. Bunlar 19 level olmuş. Ben bunların başında duracağım artık. Okey, koleksiyonları toplayacağım. Şöyle kalkanı da takalım. Düşen itemleri alacağım. Bakacağım. Mesela yeşim taşı küpe. Yani ne olabilir? 10 yarım olacak. Ne olacak yani? Daha açılmadı. Dur, nasıl alıyorsun? Sakin ol adamım. Bunu alacağım. Dur, bir videoda alacağım. Belki de 10 yaralı çıkacak. Ha? Öyle dedik diye videoda alacağım bunu. Hadi lan açıl artık. Aldım. Tabii ki de çöp. Neyse kardeşim, başka yer yok değil mi? Geldim burada 2 tane slot kesiyorsun. Zaten 3 tane slot var. Yürü git. Yürü git lan buradan. Yürü git lan. Git lan. Şşş. Yürü lan. Mekan bizim oğlum. Mekan. Lan oğlum. Yürü git lan. Git bak, alttan kesiyor bir de bak. Eşek. Yürü git. Yürü git lan. Oğlum yürü git. Kase atarım. Yürü git lan. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bizim ninjalar zaten çatır çutur kestiği için. Öylesine şakasına takıldım. İsterse gelsin bıraksın. Sıkıntı yok. Ninjalardan slot kalmıyor ki zaten. Çevreyi temizliyorlar bak. Yeni çıkan slotlar anında. Anında gidiyor. Anında paket. Burası güzel arkadaşlar. Evvel burada 30'a kadar da belki de bırakabilirim. Bu arada bu hepsinin bilgeliği bitmek üzere. Bakayım bir dakikası kalmış. Aynen öyle. Neyse, kasılmaya devam edelim. Ben bunların başına bekleyeyim. Bir şeyler çıktığı zaman videoya girerim artık. Arkadaşlar çarlar kasılmaya devam ediyor. 22 level oldular. Ben de biraz otomatik hava bıraktım burada. Yemek falan yedim geldim. Şöyle yıpranmış pardon, siyah üniformanın artılısını buldum. Düşmüş yere şansıma. Güzel. Çünkü onlar bayağı para ediyor diye biliyorum. Yani serverına göre değişir ama bulması zor bir item, öyle diyebiliriz artılı üniformayı. Her neyse, bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Çarlar kasılmaya devam ediyor. Bu çarlar 30 olduğu zaman ETP'de kasacağız. Bu çarlarla birlikte tapınağa gidip maden de yapacağım. Ayrıca 4, 5 bir de benim şamanla 6 tane 30 levellik çarımız olacak. 6 tane 30 level çarla birlikte çok güzel abi şey yaparız. Maden yaparız. Ayrıca bunlarla ben kendi çarımı kasacağım zaman bunlarla da bir hani grup kurup ne saçma bir kelime lan. Grup kurup her neyse çarı kasarız. Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Bak seni pis ederim ha.